Herkese selamlar. Bugün geçen hafta yaptığım çekilişin sonuçlarını açıklamak için sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. Birazdan çekilişi ekran videosu şeklinde göreceksiniz. Şeffaf olması açısından ekran videosu çekerek paylaşmak istedim. Geçen hafta demiştim ki eğer ki yoğun katılımcı olursa, katılımcı sayısı fazla olursa ilk talihlimize elli T L değerinde kitap hediye kartı veririz. İkinci talihliye ise benim belirlediğim kendi kitaplarımdan bazı kitapları gönderebilirim demiştim. dört yüzün üzerinde katılımcı olduğu için sadece bir kişiyle sınırlandırmak istemedim. Videoda bir asil bir yedek şeklinde belirledim çekiliş talihlilerini. İki asil yapsaydım bu sefer hangisine hediye kartı yollayacağım, hangisine kendimden kitap yollayacağım? Bu adaletsiz olacağı için birer tane seçtim. Yani asil talihlimize kitap hediye kartı göndereceğim. İkinci talihli yani yedek talihliye ise burada önümde duran üç kitabı göndereceğim. Diğer türlü çünkü adil olmayacağı hususunda birazcık kafam karıştı. O yüzden bir bir şeklinde seçtim. Asil talihliyi iki yapmadım. E, yedek talihlimize hangi kitapları vereceğim? Hemen ondan bahsedeyim. Stefan Zweig'dan Satranç. Yine Stefan Zweig'dan Amok Koşucusu. Bu iki kitap Indigo yayınlarından çıkıyor. Ve üçüncü kitapta Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu da Karbon yayınlarından çıkma bir kitap. Karbon Kitaplar, Karbon yayınlarından. Bu üç kitabı da yedek talihliye göndereceğim. Hemen isterseniz videoya geçelim. Sonrasında kendilerini tebrik edeceğim buradan.
Evet, katılımcıları şu an belirliyoruz. Yorumları çekecek. Her kullanıcıyı bir kez sayıyorum.
Şu çekiliş süresini de hmm, ayarlayamıyormuşuz. Ücretsiz çekilişler için sekiz saniyeymiş. Yoksa biraz daha uzatmak istiyordum. Katılımcıları da göstereyim hızlıca. Çok vakit kaybetmeden. Aklınızda soru işareti kalmasın diye hızlı da olsa şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar birden fazla yorum yapmıştı. Onları da tek kabul ettim. Yani tek sefer sayıldılar. Çünkü diğer türlü kontrol etmesi maalesef mümkün olmuyor. Evet, katılımcılarımız bu kadardı. Burası biraz uzun sürdü. Evet, çekilişi başlatıyorum. Bol şans diliyorum. Şurada da yedek talihliyi göreceğiz. Evet, Well Done isimli abonemiz çekilişi kazandı. Altta da yedek talihliyi göreceğiz. Yedek talihli, talihli de Selinay Tekin. Yedek talihli ile ilgili şimdi birazdan asıl videoda bazı şeyler söyleyeceğim. Tebrik ediyorum.
Evet, asil talihlimiz, asil kazananımız Veldan isimli kullanıcı. Yedek talihli ise Selinay Tekin adlı kullanıcı. Kendileri benimle iletişime geçerlerse, yorumlardan kendileriyle iletişim kurarsak sonrasında eğer Instagram adresleri varsa oradan Eğer yoksa mail yoluyla iletişim bilgilerini alarak kendilerine hediyelerini iletmek istiyorum. E tabii kitap hediye kartını hemen anında adresine göndereceğim kazanan arkadaşın. E diğer kitapları ise ben gidip kargoya vereceğim. Yani onun süreci birazcık daha uzayabilir. O yüzden hemen cevap verirlerse bir an önce hediyelerini göndermiş olurum. Arkadaşlar ben ara ara böyle çekiliş videoları paylaşmaya çalışacağım. Yani benim kanalım çekiliş kanalı değil. Onu özellikle söyleyeyim. Çekilişlerde tabii abone sayımız artıyor. Abone sayısına ciddi, gözle görülür bir artış oluyor. Sonrasında ise bazı arkadaşlar kendilerine çıkmadığını görünce abonelikten çıkıyorlar. Arkadaşlar aboneliğe para almıyoruz. Abonelik çok önemli değil. Önemli olan ilginiz dahilinde takip etmeniz. Yani herkesin kendi görüşüdür. Saygı duyarım. Hiç problem değil. Çıkmak isteyen çıkabilir. Ama ben yavaş yavaş da kanaldan para kazanma durumu oluşmaya başlayınca, ki yavaş yavaş öyle bir duruma geldik. İlerleyen zamanlarda ben kitap bağışları yapmak istiyorum. İmkanı olmayan okullara da yapabilirim. Belli bir bütçeyi ayırarak her ay takipçilerime özel çekilişler de yapabilirim. Yani ben bu şekilde güzel fikirler düşünüyorum, güzel şeyler düşünüyorum kanalla ilgili. Destek verir, takip ederseniz genel olarak iyi işlere imza atmış oluruz, öyle düşünüyorum ben. O yüzden eğer bildirimlerinizi açık tutarsanız, abone olarak devam ederseniz ilerleyen zamanlarda daha sık olarak bu tip kitap etkinlikleri, bu tip hediyeler, bağışlar vesaireler yapmaya gayret edeceğim. Bu bir yılda beklediğimden çok daha hızlı bir büyüme gerçekleştirdi kanal. beş bin beş yüz saat civarı bir izlenmemiz oldu. Ben de bir ara iki iki buçuk ay kadar ara vermiştim. Ona rağmen gayet olumlu, gayet iyi dönüşler aldım. Bu pandemi sürecinde de, salgın sürecinde de daha çok kanalla ilgilenme fırsatı bulduğum için bunun da meyvelerini aldım diyebilirim. O yüzden üç bine dayanan abone, beş bin beş yüz saat izlenme, yüz bin civarına yaklaşan toplam görüntülenme sayısı benim için bir sene önce tamamen hayaldi. Hiç bu noktalara geleceğini düşünerek ben bu işe girişmemiştim. O yüzden tekrardan destek veren, videolarımı izleyen, beğenen, yorumlarda bulunan, katkılarını esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım bu tarz etkinliklerin devamı gelecektir. Daha da faydalı şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için de ayrıca teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.